Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yedi segment ekran uygulaması yapacağız. Bu ekranlar oldukça havalı bir görüntüne sahipler. İşte burada saat olarak kullanabiliyorlar. Asansörlerde katı gösteren ekranlarda kullanabiliyorlar. Sizlerle beraber bu ekranları nasıl kullanabileceğimizi anlatacağım. Bunun için ayrıca Arduino'da sadece üç tane pin kullanacağız. Şimdi internette ben araştırdığımda çok fazla kütüphane kod gördüm ama açıkçası biraz karıştırmışlar sanki biraz işi. Yani çok basit bir uygulama. Bizim geçenki yapmış olduğumuz shift register kodları üzerinden devam edeceğiz. Tabi burada biraz pointer falan gireceğim işin içine. Çünkü biliyorsunuz yakın zaman içerisinde ekran satışına başlayacağız. Orada pointerlardan çok bahsedeceğiz. Şimdi yavaş yavaş pointer temelde oluşmuş olsun. Şimdi yedi segment ekranımızın şurada beş tane çıkışı var. Bunun iki tanesi besleme. beş volt ve G N D bacakları. Geriye kalıyor üç tane pini. Bunlar işte shift register'ların klasik pinleri. Lock pin, clock pin, data pin diye. Ee, burada ben özellikle analog pinleri seçtim. A dört, A beşleri seçtim ki dedim biraz da farklı bir şey yapalım. Şimdi load pinini ikiye bağlamışım. Şurada zaten küçük bir şekilde yazıyor. Dikkatli bakarsanız load pin yazıyor. İşte A dördü S C L K'ya, bir de S D'ye de A beşi bağlamışız. Bu şekilde bir kod yapısı tanımladık. Burada bir karakter array'i tanımladık. Bu geçen de uygulama yapmıştık hatırlarsanız şu bir ve sıfırlardan. Şu birlerin anlamı yanan ve sönen olarak düşünebilirsiniz. Şimdi burada yedi tane led var. Bu ledleri bir ve sıfırlarla biz yakıyoruz. Bunun içinde bir byte tipinde, yani ikilik tabanda bir değişken tanımlamışız ve bu bir ve sıfırlar bizim şu bölgelerde yanan renklerimiz, ledlerimiz olacak. Siz burada bir sıfırları değiştirerekten sayılar veya karakterler de tanımlayabilirsiniz. Ben burada hazır internette buldum. sıfırdan dokuza kadar sayılar şu şekildeymiş. En baştakiler hep bir, dikkat ederseniz bu bir de şeyi temsil ediyor. Şu köşede bir tane nokta var. Hani iki nokta dört, iki nokta beş gibi bir şey yazmak isterseniz buradan bunu biri sıfır yapıyorsunuz. Oradaki nokta da yanmaya başlıyor. Hatta mesela isterseniz şöyle ikinin mesela ikiyi bozalım. iki hep yandığında altında bir nokta yansın ki maksat bu noktayı görelim. Burada ben ikiz karakterini bozdum biraz. Şimdi setup kısmında yine biz e, tanımlamamızı yapıyoruz. Lock pin, data pin ve clock pinlerimizi out olarak tanımladık. Burada dikkat ederseniz ben bir kütüphane kullanmıyorum. Loop döngüsü içerisinde iki tane kodumuz var. Bir matrix yaz diye bir metot tanımlamışız. Bu matrix yaz metodumuz da update shift register'ı tanımlıyor. Şimdi bu update shift register'ı geçen videoda da detaylı anlatmıştım. Bu register'ların çalışma mantığı. Lock pinini low yapıyoruz. Sonra datayı yolluyoruz. Ardından da lock pinini high yaparaktan bu datayı yollamış oluyoruz. Burada istediğimiz kadar data yollayabilirsiniz. Şimdi biz burada iki tane karakterimiz olduğu için iki tane yollamışım ama siz burada yan tarafa eklediğinizde diyelim üçü eklediniz, dördü eklediniz. O zaman şurada bunu kopyalayıp işte burada P üç yazıp üçüncü bir değişken tanımlayıp üçüncü karaktere de buradan sayıyı yollayabilirsiniz.
Şimdi burada update shift register'ımız sadece ekrana veri yollama işine yarıyor. Şurada bir de matrix yaz diye bir metodumuz var. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz ben burada pointer kullandım. Şimdi pointer'ı burada biz nasıl kullandık? Şöyle anlatayım size. Önce bir karakterin başına yıldız ataraktan bunun pointer olduğunu anlatıyoruz. Pointer arkadaşlar adresleme olarak denilir. Yani point işaretleme. Şöyle anlatayım size. Ben bunu internette bir yorumda görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Yani neden pointer kullanıyoruz da normal değişkeni kullanmıyoruz? Ee, yorumda şöyle bir şey vardı. Diyelim ki diyor ki birisi size bir ev adresini sorduğunda, bir evin yerini sorduğunda siz komple o evi alıp o soran kişiye getirmezsiniz. Sadece o evin yerini tarif edersiniz. İşte biz normalde pointer olarak tanımlamadığımızda sürekli o evi soran kişiye getiriyoruz. Bu da bir külfet, bir ağırlık sistemi yormaya sebebiyet veriyor. Pointerlar ise evin adresini söylemek olarak düşünebilirsiniz. Evin adresi şu sokakta, şu mahallede gibi göstererekten. Yani siz orada evi direkt getirmiyorsunuz. Bu da bu Arduino gibi basit işletim sistemlerinde performansını arttırmasını sağlıyor pointerlar. Şimdi pointerlarımızı iki tane pointer tanımladık yıldız şeklinde. Sonra biz matrix yaz kodumuzun içerisinde pointerları adres olarak şu değişkene tanımlamışız. Burada işte ne var? Mesela matrix yaz metodumuz var. Matrix yaz metodumuzun çalışabilmesi için içerisinde byte tipinde bir sayı yollamamız lazım. Biz burada loop döngüsü içerisinde yirmi yediyi yazıp yollamışız. Bu yirmi yediyi yazınca şimdi P bir, yani bizim ilk satırımız şu yedi sat ekranımız P bir oluyor. Sağ ve sol diye düşünün. P bir ve P iki olarak. P bir modu onu alıyor. Bu modu hatırlarsınız, o matematik bilgisiydi. İşte bölümünden kalan da herhalde. Öyle çevirebilirim modu. İşte yirmi yediyi ona bölersek elimizde yedi kalır. Bunu ilk satıra yazdırıyoruz. Sonra ikinci satıra da ona bölüyoruz. Sonra ona böldüğümüzde yirmi yediyi ona böldüğümüzde iki kalır. Onun da mod, modu ona göre modunu aldığımızda iki oluyor. Bunu da P ikiye yazdırıyoruz. Böyle basit bir matematiksel işlem. Burada adres işaretini koymuşuz. Bu işte pointer'ın adreslemesi. Biz burada P bir değişkenini, yani pointer olarak tanımladığımız değişkenin değerini şu adresteki değer olarak tanımlıyoruz arkadaşlar. Yani ben burada komple o ev ve adres hikayesini tekrar hatırlarsanız ben diyorum ki buradaki değişken, yani şu sokaktaki ev gibi düşünün. Bir daha komple P bire değişkenin tamamını getirmiyorum. Burada da P ikiye de diyorum ki sen şuradaki değişkenin adresini alacaksın. Oradaki değeri çağıracaksın. Yani biz burada P birden P ikinin adreslerini tanımlamış olduk.
Başka bir yerde şurada mesela P birin değerini getirmek istediğimiz zaman komple gidiyoruz, evi getiriyoruz. Her seferinde işlem yaptığımız sıralarda evi getirmiyoruz. Veyahut da ev değişkenini bir arttırma, azaltma işlemlerini her seferinde evi getirerek yapmıyoruz. Sadece o adresi artı eksi yapıyoruz. Bu sefer gerçekten evi çağırmak istediğimiz zaman o zaman başına yıldız koyup değerini yazdırıyoruz ekrana arkadaşlar. Bu basit bir pointer kullanım örneği. Şimdi bu bizim örneğimizdi. yirmi yedi olarak sabit yazdırıyor. Bir de Instagram'da yazdığım şu şekil var. Sürekli arttırım yaptığımız. Burada ne yapıyor? İ sayısını byte olarak tanımlamış. Yani sıfırdan iki yüz elliye kadar, elli altıya kadar giden bir sayı olarak tanımlamış. yüzden küçük olana kadar arttır. Arttırdık, her i değerini arttırıp beş yüz milisaniye bekliyor. Bu da bir arttırma yöntemi. Bunu da mesela yükleyelim. Bu ekranlar çok küçük ve önemsiz gibi görünse de aslında endüstride çok kullanılıyor. Mesela asansörlerde katı gösterirken bu led kullanılıyor. Aynen bu şekilde entegresiyle birlikte kullanılır. İnvertörlerin üzerinde hata kodlarını bu ekran üzerinden görebilirsiniz. Bulaşık makinelerinde vesairede bazen ekranlar bu şekilde oluyor. O da yine aynı bu sistemi kullanıyor. Bunun genelde tercih etmelerinin sebebi fiyatının çok uygun olması. Bir de şu üç pin üzerinden kontrol edebilmesi. Yani sistemini çok yormaması. Böyle basit sayısal değerler için kullanılabilir yani. iki çarpı on altı L C D'den yerine bu tarz. Bunlar biraz daha karakterler büyük, daha okuma kolay oluyor. Okuması daha kolay olduğu için tercih ediliyor. Umarım arkadaşlar faydalı olmuştur bu konu. Ee, sizler de bizim gibi böyle ürünü tanıyan, bilen, anlatabilen müştatıcılarda ürünlerinizi almanızı tavsiye ederim. En azından kafanıza takılan bir şey olur, yapamadığınız bir şey olduğunda sorup sorabilirsiniz. Bu konularda bizleri destekliyorsunuz zaten. Yine destekleriniz için teşekkür ederiz. Ürünlerimizi tabi her zamanki gibi shop nokta fixaj mağazamız üzerinden temin edebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.